Merhaba sevgili yarışseverler. 28 Temmuz İstanbul programıyla karşınızdayım. Öncelikle bugün benim doğum günüm. Yeni yaşımın tüm dostlarıma, önce kendime, sonra vatanıma, milletime, dostlarıma hayırlı uğurlu olmasını, faydalı olmasını diliyorum. Tüm insanlık için gerçekten tüm insanların ne duası varsa kabul olmasını diliyorum. Bana sosyal mecradan ulaşan, mesaj atan, kelebek misali ömrümüze renk katan, katkı sunan, minnacık da olsa hayatıma temas eden tüm dostlarıma canı gönülden muhabbetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten bahtiyar oldum. Ben bugünü Facebook sayfamda da paylaştım. İdealimize de uygun bir şiirle giriş konuşmasını tamamlamak istiyorum. Evet, memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şey, bir şikayet ölümden olsun. Evet sevgili dostlar, hemen arkaya alalım kendimizi. Sonuçlar üzerine geçelim. Bugün hızlı hızlı geçeceğim çünkü bir doğum günü partimiz var. Bizde adet yerini bulsun. Eşimiz, dostumuz, işte yeğenlerimiz bir parti düzenlemiş. Gidip icabet edeceğiz ve pastaya üfleyeceğiz. Sevgili dostlar, bugün doğum günümüzde size küçük bir altılı armağan ettik. Hemen bakalım neler olmuş. Birinci koşuda zaten bize güzel bir ikiliyle sizlere güne başladık. Flash Pass Prens Atlas ikilisi 11.90 verdi. İkinci ayakta ben biraz sürpriz aradım ama yarışın favorileri kazandı. Ne diyelim, at yarışı bir denemeler oyunudur ama kurgumuzu çok da bozmadı. Üçüncü ayakta sizlere Runner Bull ve Expectancy ikisinden birinin yarışı kazanacağını söyledik. Üçüncü, dördüncü ayağa geçtiğimizde Flashing Girl'ün geçen sene de bu koşuyu kazanan Safkan'ın yine kazanacağını söyledik. 5. aya geldiğimizde hazırlık ve pedigri olarak 1 ve 4 dedik, ayırdık. 1 ve 4 kazandı. Son ayakta da Yücel biraz öne çıkmış olsa da 6 numaralı sürpriz safkanı sizlere 3. sıradan önerdik ve güzel kolay bir kurguyla 400 küsür lira güzel bir altılı ikramiyesi armağan ettik sevgili dostlar. Düne baktığımızda Hemen Elazığ'a bakalım. Elazığ'da size yarış başlamadan önce birisi dese ki arkadaş size iki tane bugün banko vereceğim, hiç geçilmez, yanına at yazma dese herhalde birçoğumuz derdiniz ki sen iki tane banko ver bana, ben altılıyı bulurum. Ama altılıdan da fazlasını, yani bankodan da fazlasını verdik. Özgalip'le 5. ayak 10 numarayı sizlere birinci at banko verdik. İkinci banko olarak ekürleri verdik. Son ayakta 4 numaralı safkanı birinci at verdik ve kafada da 10 numaralı safkanı ikilisiyle birlikte sizlere önerdik. Kombine ikili de güzel bir ikili sizlere yine armağan ettik ama maalesef ikinci ayaktaki 12 numaralı safkanı sizlere öneremedik ama bütün atlarımız trajik bir şekilde ikinci, üçüncü, dördüncü oldular. Yine dördüncü ayaktan iki tane at çaldık. Onlardan biri de gidişat bazlı olduğu için yarışın favorileri de bir tanesi 1 numara safkan sakatlandı. İşte iki tane safkanı açıkta bıraktık ve 40 bin lira gibi güzel bir ikramiye verdi sevgili dostlar. Evet, sizlere de YouTube'da verdiğim altılı da bakalım nerede hata yapmışız. Birinci koşuda hemen bugünkünü açmışız. Evet, Bursa programı dün 26 Temmuz Bursa programını sizlere vermiştim. Birinci koşuda Agustin dedik. Agustin maalesef ikinci oldu. Cafer Bey'i sizlere birinci at olarak önerdik. 1, 3 ve 2 bitti zaten. Altılı Ganyan'ın ilk ayında Steam Cells'i sizlere ben biraz yıkılabileceğini düşünsem de kazanabileceğini söyledim ve sizlere ikilisiyle First Smile ile birlikte ikilisiyle birlikte önerdik. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında aslında benim gizli favorim Premium Mover'dan önce Kick Collin'dı. Grey Wolf'la ikili bitirdiler. Premium Mover ağır kilosundan biraz da etkilendi ve Kick Collin çıktığı gibi kazandı. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında Canım Çıtır'ı sizlere alternatif bank olarak önerdik. İşte 4. ayakta Salikü ön tarafa gidemeyince seri atlardan biri, belki biraz da bizim hatamız oldu. Ayağına çabuk bir safkan, Ankara'dan gelen safkanı sizlere öneremedik. Yine 5. ayakta Zerafet dedik. Son ayakta Yarımada'yı da birinci at olarak verdik size. Kurgumuz güzel bir ikramiye verdi. 6500 lira gibi elimizden geleni yaptık sevgili dostlar ama olmadı diyelim ama sizlerden gelen mesajlarda birçok arkadaşımız faydalanmış. 5'li ganyan bulan var, 7'li plase bulan var. Şunu unutmayın ki sevgili dostlar, biz net bir şekilde her aya size verme şansımız yok. Bu bizim elimizde değil. Yarış gidişatlarına tamamen akıl sır erdirmek mümkün değil. Sizler de biliyorsunuz ama gerçekten birçok koşuyu net bir şekilde sizlere analiz ederek işimizi en iyi şekilde yaptığımızı sizler de az çok biliyorsunuz. Evet sevgili dostlar, Hemen yarın İstanbul yorumlarına sizlere vereyim. Çok da fazla vaktinizi almayayım. Yedili plase ayağına baktığımızda ilk yarışında 1200 çimde 1.12.71 koşan 1 numaralı Cemir'i ben çok önde tutuyorum. Bir arkası önerdiğimiz safkanlar 5, 6, 2. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına baktığımızda şöyle bir yorum yapalım önce. Birçok safkan bu mesafeye ilk kez çıkacaklar. Bu sebeple yani kapatıp en cazibine yatılması gereken bir koşu olduğunu düşünüyorum ama tabii ki öne çıkan bir safkan var. 1 numaralı Tevazu son 2100 yarışını 2.11 içerisinde kazandı. Bu safkanı risk almak isteyenler alabilirler. Sonrasında ben yine sıralama vereyim ama kapatmıyorum. Dileyen de kapatabilir. Bir arkası 2, 3, 6 ve 5. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde handikap 14, 4 yaş taraflar 1400 sentetik. Bu koşuda her şey olabilir. Mesafe oldukça kısa. Bakalım bizler neler yazmışız. Bir kere koşuda kaçak safkanlar var. Karakaplı, Winterfell ve Karasun Kaysbert yavrusu. Yarış oldukça hızlı gidecek. Ben 4 tane potansiyelli safkanı sizlere öne çıkaracağım. Kıvama gelen annesi Allı Bahar yavrusu olup Sadın Gücü ve Sadın Zaferi gibi kalitelerle kardeş olan 3 numaralı Karacakayalı, yine annesi Süper Safkan Aşemez'le kardeş. Aşemez bu pistte grup 1 kazanmış bir safkan. 5 numaralı Ceylanan'dan bahsediyoruz. Yine Malibu Girl kanatlı 7 numaralı Erteki ve Ben Halil'le anneden kardeş 8 numaralı Adaşım Tekin Bey. 3, 5, 7, 8 bence normal kurgular için yeterli ama bu koşuda öndeki serilerden de ekleme yapabilirsiniz sevgili dostlar. Geçiyorum 3. ayağa. 3. ayakta yorumsuz Alihan bu rakiplerini mesafedeki 1.11'lik derecesiyle bence çok kolay geçmelidir. Ama mesafe 1200, bir cazip bankomuz daha olacak. Çok sayıda pırpır safkan var. Karabayırlı, Romolo, Tivoli, Çirçüz, İşte Koca Alp, Süpertuna gerçekten sıkıntı bir koşu. Yani eğer Alihan bir sıkıntı yaşarsa, ola ki başına bir şey gelirse kimin kazanacağını kestirmek oldukça güç. Ben Alihan ve sonrası diyeceğim. Sıralamam bir arkası 2, 4, 5, 8. Evet, altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçtiğimizde bir önceki koşunun Arap versiyonu yine bir sürat yarışı. Koşuya baktığımızda Taçsız Kral, Ulu Batur, Altın Kaplı, Umutlu, bildiğiniz üzere gerçekten bağlasan durmaz tabirli safkanlar. Yarış çok hızlı gidecek ama yarış 1300, bu sebeple arkadan gelecek çok ciddi bir sprinter de yok. Tabii ki öncelikle Aşkarta'yı, Yoldaşan'ı ve Mavra'yı yazmalıyız. Çünkü öndeki temponun çok hızlı gideceği aşikar. Yine de bu tip yarışlarda bayrak yarışı olduğunu da unutmayalım. 7-5-4 öncelikli ama sonrasında 1-2-3-6. Evet, altılı Ganyan'ın geçiyorum öbür ayağına kısa vade 7, kısa vade 8, 3 yukarı İngilizlere 2100 mesafeli koşuya baktığımızda Her yaş jenerasyonundan safkanlar var, taylar var. İşte 3 yaşlı, 4 yaşlı, 5 yaşlı. Bu sebeple yarış oldukça zorlu. Birbirleriyle koşmamış safkanlar var. Gidişata baktığımızda da muhtemelen After Tulip numarayı alacak. Aragona ve Victory Bowl da arkasına yerleşecek gibi safkanları tanıdığımız kadarıyla karakterlerinden sizlere analiz etmeye çalışıyoruz. Ben bu gidişatta 2 numaralı Sensiz'in ve Jockey'nin ısrar ettiği 5 numaralı Göl Gambit'i biraz daha öne alalım derim. 2-5 sonrasında 3 ve 4. Altılı Ganyan'ın geçiyorum son ayağına sevgili dostlar. Son ayakta handikap puanı olarak öne çıkan safkanlar var ama bu koşuda birçok safkanın sıkıntıları olduğunu biliyoruz. İşte Kenobi var, Uludağ eski gücünde değil. Yine sonrasında Dolphins Girl var. Gold Polat biraz kıpırdadı. Bursa yarışını kazandı. Mutlak suretle iyi koşacaktır. Ben bir yarış gören Line of Babylon'un da seri stiliyle iyi koşabileceğini düşünüyorum. Sıralama verelim. Bu koşu biraz dikkat edilmeli. 2-3-7 öncelikli Gold Polat, Uludaz ve Line of Babylon, sonrasında 11, 6, 1, 4. Sizlere şöyle de şablonumuzu çıkartalım arkadaşlar. İlk ayak 1 dedik. Sonrası kapatmaya kadar gider. Günün en sağlam bankosu 3. ayak 1 gözüküyor. 2. ayak 3, 5, 7, 8 dedik. 4. ayak 7, 5, 4. 5. ayak 2, 5. 6. ayakta 2, 3, 7. Bu küçük sol taraftaki şablonu küçük kurgu yapacak cefakar yarış severlerimiz 5 liralık 10 liralık kurgu deneyecek dostlarımız deneyebilir. Evet sevgili dostlar, bugünlük benden bu kadar. En kısa sürede görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.